Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. İşte X R P düşerken kaç X R P balinası ortadan kaldırıldı? Zincir içi veriler, tokendaki son yirmi dört saatteki keskin fiyat düşüşünün ardından X R P balinaları tarafından önemli bir tasfiyenin gerçekleştiğini ortaya koyuyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, X R P ile ilgileniyor, X R P haberlerine önem veriyorsanız, lütfen şimdi abone olun. Ripple, X R P haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. X R P bugün yüzde otuz üçün üzerinde düşüş yaşadı ve bir virgül doksan beş dolarlık bir dip seviyeye geriledi. Token sadece birkaç gün önce üç virgül on üç dolara kadar yükselmişti. Yazının yazıldığı sırada X R P iki virgül otuz dokuz dolardan işlem görüyor ve düşüşten hafif bir toparlanma gösteriyor. Bu arada, analistler düşüşü piyasa genelindeki faktörlere bağladılar, bunlara Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı ilgilendiren son gelişmeler de dahil. Aynı zamanda düşüş balinaların X R P varlıklarını büyük ölçüde azaltmasıyla aynı zamana denk geldi. X R P balinaları yüz otuz milyon token sattı. Santiment'ten gelen veriler, büyük X R P sahiplerinin veya balinaların bu dönemde önemli miktarda tokeni boşalttığını gösteriyor. Ali Martinez tarafından paylaşılan bir görsel, on milyon ile yüz milyon X R P arasında tutan balinaların aktivitesini izliyor. Sahip oldukları varlıklar keskin bir şekilde düştüğünde, X R P'de sert fiyat düşüşleri yaşandı. Balinalar yirmi dört saat içinde toplu olarak yüz otuz milyon X R P sattılar ve bu da piyasa belirsizliği ortasında pozisyonları riskten arındırma veya pozisyonlardan çıkma potansiyel stratejisini önerdi. Sınırlı yükseliş ilgisi. CoinGlass'ın yaptığı analiz, türev piyasasındaki yatırımcıların X R P'nin fiyatını tekrar yukarı çekmek konusunda güçlü bir ilgi göstermediğini gösteriyor. Bugün X R P açık faizi, O I, yüzde otuz altı virgül sıfır bir düşerek üç virgül seksen bir milyar dolara geriledi ve bu da birçok yatırımcının yeni pozisyon açmak yerine pozisyonlarını kapattığını gösteriyor. Opsiyon ticareti faaliyeti de ihtiyatlı bir duyguyu yansıttı. Opsiyon hacmi yüzde yirmi bir virgül elli düşerken, opsiyon açık faizi yüzde yedi virgül doksan bir arttı. Bu göstergeler, muhtemelen balina satışları ve son fiyat düşüşüyle bağlantılı olarak bir tasfiye ve pozisyon kapatma dalgasına işaret ediyor. Veriler X R P piyasa stresini vurguluyor, tasfiye verileri X R P piyasasındaki oynaklığı daha da vurguluyor. Geçtiğimiz yirmi dört saatte, spekülatörlerden X R P'deki toplam tasfiyeler yüz yirmi üç virgül yirmi üç milyon dolara ulaştı. Özellikle X R P'ye bahis oynayanlar, yani uzun pozisyonlar, doksan sekiz virgül altmış bir milyon dolarla en büyük payı oluşturdu.
on iki saatlik bir süre boyunca, uzun likidasyonlar yetmiş bir virgül altmış dört milyon dolara ulaştı ve kısa likidasyonları önemli ölçüde geride bıraktı. Daha kısa zaman dilimleri de önemli likidasyonlar gördü ve bu da aşırı kaldıraçlı tüccarların ağır kayıplarla karşı karşıya olduğunu gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.